Merhaba Saliha'nın takipçileri. Hiç bu işten anlamam ama Saliha'ya sürpriz yapıyorum. Hastaneden çıktım. Saliha'da yaş günü pastası aldım. Onu karşılayacağız. Bakalım nasıl becereceğiz. Saliha Hanım'a pastayı aldık. Kuru kuru pasta yenmez dedim. Yanına bir de dedim bir pide falan yapayım, poğaça bir şeyler yapayım masada. Değişik. Hep beraber 15 gündür hastanedeyiz. Zaten görüşemedik. Sohbet eder, pastamızı yer. Saliha'nın yaş gününü kutlarız. Hediyesini de almıştım ben onu önceden. Belki size gösterir. Hadi kendinize iyi bakın. Saliha'nın pastasını buraya hazırladık. Kapıyı açtığı zaman sürpriz yapacağız. Gidelim kameradan gözetelim bakalım ne zaman geliyor. 15 gündür evde de yoktum. Evi birazcık dağıtmışlar. Bakalım Salih ne zaman geliyor? Buradan izleyelim ve geldiğinde sürpriz yapalım. Sevgili Saliha'nın takipçileri. Elimden geldiği kadar bir masa hazırladım. Bakayım Saliha'yı gelince karşılayacağız. Bakalım sürprizimize nasıl cevap verdi. Sevgili takipçiler, Saliha geldi. Bakalım kapıyı açıyor. Demir kapıyı kilitledim. Kendi kilitlemiş gibi geliyor. Bakalım ne yapacağız.
Ay.
Sürpriz! Doğum günün kutlu olsun.
Ben de diyorum bu ışık niye açık?
Hep Salih mi bize sürpriz yapacak? Mumları yakmadım. Akşama yakarız dedim.
Başımızı sana aça aça geliyor adam.
Hoş geldin.
Demedim ama sen evdesindir diye.
Evet, takipçilerine de baştan beri video çektim. Artık editlemesi senin.
Mumlar nerede? Ya.
Mumlar üstüne yakmadım. Akşama babanlar gelince bir daha yakarız dedim.
Ha.
Yakmadım. Nasılsın? Sürpriz böyle yapılır. Hep sen mi yapacaksın?
Mükemmel.
<laughs> Görüşürüz.
Ben de diyorum.
Mutlu yıllar Saliha.
İyi ki
Mumlar eksik.
Hayırlı yıllar kızım.
doğdun Salih. Saliha, sürprizimi beğendin mi?
Efendim? Beğendim, beğenmez olur muyum ya?
Senin sürprizini bastırdın mı?
Vallahi bastırdın.
<laughs> Hadi iyi ki doğdun. Oturalım biz de yiyelim.
Tamam.
Bize afiyet olsun. Teşekkür ederim hepinize. Sonra şey yaptım. Hamurları yaparken çektim. Yapılmış halini çektim.
Buna bir sürpriz yapmışım. Dış kapıyı kilitledim. Televizyonu kapattım. Kameradan bunu gelirken orada çektim. Ondan sonra kapıyı bir açtı.
Etti mi?
Şok. Diyor ki lambayı diyor kim açık bırakmış diyor.
Etti mi?
<laughs> Lambayla uğraşıyor bu. Haberi yok.
Orta.
Ben açtım.
Sesli mi söylüyordum ben onları?
Torununu mı etti?
Lambayı tıkır duruyor.
Konumdaki tosun mu?
Ben abim bıraktı zannettim ama.
Ahmet bak.
Buraya koy. Bitmez Ahmet, bitirmez.
El salla. <laughs>
İyi ki doğdun Salih.
Sağ olun ya.
İyi ki doğdun Salih.
Herkes dinledi.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Salih.
Bundan keseyim mi? <laughs> Evet. Gözlük istemiyorum. Gözlük git kaka. Evet arkadaşlar. Şimdi doğum günü pastamı yiyeceğim. Bıçak. Bununla keşke bazı düşmanlarımı kesebilsem. Aslında kan. Ay, yanlış yerden.
Çok şeymiş ya, dandikmiş bıçak, kırıldı hemen.
<laughs>
Mika Mika.
Pastanın da tadına bakayım.
Bak yavrum. Kanka paylaşıyorum durumu. Ben sabırsız oldum yine.
<laughs>